11 Mayıs Çarşamba gününden herkese günaydın. Ve takvim tarafına bakacak olursak bugün önemli bir gün diyebiliriz. Çünkü gözler nerede olacak? Özellikle ABD'den gelecek olan tüketici fiyat endeksi yani TÜFE verisinde olacak beklentiye bakacak olursak önceki açıklamanın üzerinde bir beklenti olduğunu görüyoruz. Tabii ki tüketici fiyat endeksinde özellikle üretici fiyat endeksini de hesaba alacak olursak buradaki yükselişin, daha doğrusu yüksek beklentinin mantıklı olması gerektiği gibi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki yüksek olacak olan ve daha doğrusu enflasyondaki bu yükselişin devam etmesi durumunda özellikle Fed tarafından daha agresif bir faiz artışının geleceği de tabii ki akıllara geliyor. Özellikle bunun da fiyatlaması piyasada geçtiğimiz günlerden itibaren devam ediyor ve ardından 17.30'da ham petrol stokları açıklaması gerçekleşecek ve stoklarda bir azalma durumu söz konusu. Ve bu da petrol fiyatlarında yukarı yönlü ivmelenmeyi arttıracak bir etken olacaktır. Tabii ki bu şekilde resmi olarak açıklama gerçekleşecek olursa yaklaşık 32 dakika sonra da Lagarde'ın konuşması olacak. Euro bölgesinde hareketlilik Lagarde'ın konuşması itibariyle tabii ki artabilir. Volatilitenin bu sebeplerle bugün yüksek olacağını tahmin ediyoruz ve önemli haber başlıklarına şöyle bir geçiş yapalım. Küresel piyasalar ABD enflasyonuna odaklandı haber başlığımız. ABD'de yıllık TÜFE'nin Nisan ayında Mart'a göre gerilemesi bekleniyor. Fed üyeleri önümüzdeki iki toplantıda da 50 baz puanlık artıştan yana. Çin'de Covid vakalarında düşüş yaşanmalarıyla riskli varlıklarda da rally yaşanıyor. Özellikle 50 baz puanlık artışların zaten uzun süredir dile getirildiğini düşünecek olursak faiz artışları gerçekleşmeden önce piyasada bunun fiyatlamasının başladığını ve devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve bunun da en büyük tabii ki göstergesi altına bakacak olursak altın doların karşısında baskı görmeye devam ediyor. Altın ABD enflasyon verisi öncesi 3 ayın en düşük değerine yakın bir seviyede yatay seyrini sürdürüyor. Ve yatırımcılar özellikle bugün ABD'den gelecek olan enflasyon verisini takip ediyor olacak. Spot altın Fed'in enflasyonla mücadele amacıyla para politikasını sıkılaştırmasıyla baskı görmeye devam ediyor. Bu durumda tahvil getirilerinin artmasına ve ABD dolarının Mart sonundan bu yana %5 değer kazanmasına da etkili oldu tabii ki ve bakacak olursak Fed'in daha fazla faiz arttırma durumu söz konusu olduğundan dolayı altın da buradan özellikle baskı görmeye devam ediyor ve faizlerle alakalı her ne kadar da olsa 50 baz puanlık artış devam edecek olsa da bugünkü açıklanacak olan enflasyon verisi önemli olacak. Ve kripto tarafına bakalım.
Özellikle kripto tarafında da uzun süredir derin satışların devam ettiğini de görmüştük ve Bitcoin'de de hacim endişesi haber başlığımız. Kripto para piyasasında varlıkların değerleri gerilerken piyasadaki işlem hacimlerinin de gerilediği görülüyor. Özellikle en büyük kripto borsalarından Coinbase ikinci çeyrekte ilk çeyreğe göre toplam işlem hacminde düşüş yaşanacağı tahmininde de bulundu. Ve Bitcoin Kasım zirvesinden itibaren %50 kayıp yaşaması, %50 kayıp yaşanması sonucu özellikle bireysel yatırımcıların da beklemeye geçtiğini görüyoruz ki bu şekilde hacmin düşüş, daha doğrusu hacimlerdeki düşüşün en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu olmalı. Ve Çin'e gelelim. Petrolle alakalı haberimiz, petrol Çin'de vakaların azalmasıyla yükseldi. Haber başlığımız, petrol fiyatları dünyanın en büyük ithalatçısı Çin'de Covid-19 vakalarının azalmasıyla yükseliş kaydetti. Haftanın ilk iki gününde %9'a varan düşüş yaşayan ABD ham petrolü yeni işlem gününde 100 doların üzerini gördü. Brent petrolde de %2'ye yakın yükseliş ve fiyatı 104 dolara kadar yükselmesine sebep oldu. Özellikle Çin'de salgının sıcak noktalarından biri olan Şangay'da salı günü vaka sayılarında %50'yi aşan düşüş yaşanmıştı. Daha önceki petrolde talep bozulmasına ilişkin ve düşüşe ilişkin sebeplerden bir tanesi, özellikle en büyük sebeplerden bir tanesi Çin'deki Covid-19 vakalarının tekrar pik yapmasıydı ve şu anki düşüşün, daha doğrusu yükselişin de yine bu sebeple başlamış olduğunu ve talepte tekrar bir toparlanmanın söz konusu olduğunu da görebiliyoruz. Ve gelelim teknik olarak grafiklerimizi incelemeye. Euro dolar 4 saatlik grafikte bu yapıyı uzunca bir süredir takip ediyoruz. Çünkü Euro dolar özellikle 1.0495, 1.0429 ve 1.0427 bu 3 seviyenin olduğu bölgeyi tekrar satış yönlü geçecek olursa çok daha derin bir ve dikkat çekici bir rakam daha aşağılarda bizi bekliyor olabilir. 1.0113 teknik olarak tabii ki tamamlanması durumunda yeni bir dönüşün başlayabileceği seviye olarak takibimizde olacak. Özellikle 1.0340 seviyesi bölge altı sarkmalarla gerçekleşecek olursa ilk tepkiyi bir iğne atarak bu bölgeden tekrar yukarı yönlü tepki de bulabilir. Çünkü burası özellikle bakacak olursak 2 Ocak 2017 senesine ait dip seviye ve fiyat bu dip seviyeye yakın önemli bir desteğin üzerinde yatay hareketine devam ediyor. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki beklediğimiz bölgeye ulaştı ve ulaşmıştı daha doğrusu 1.23.44, 1.22.51 bölgesi üzerinde kaldığımız sürece ki burada çok ciddi bir boğa hareketi gerçekleşmiş.
Tekrar yukarı yönlü bir tepki görmesi durumunda 1.25.17, 1.25.79 ilk takip edeceğimiz önemli direnç bölgesi demiştik. Bölge üzeri fiyatlama olmadığı takdirde geri çekilmenin bu alandan başlama ihtimali yüksek olacaktır. Tabii ki bunun için ilk önce fiyatın bu bölgeye kadar ulaşması gerekecek. Aksi takdirde bölge altı 1.20.43'lere varan yeni bir satış dalgası da görme ihtimalimiz teknik olarak mümkün. Ve gelelim USD Japon yenine. USD Japon yeninde aslında önemli bir eşikteyiz demiştik. Daha önce de yatay destek ihlal edilmedi ancak impulsların boyu her hareketten sonra daha da kısaldı ve olası bir çift tepe ile birlikte destek bölgesi altında kapanış olması durumundaki yaklaşık 1,5 saatlik bir mum kapanış süresi mevcut. Bu bölgenin altındaki kapanış 128.934'e, 128.934'ün altında fiyatlama ise 125.100'lere kadar yaşanacak bir kar satışını da beraberinde getirebilir. Ve gelelim dolar TL'ye. Evet, dolar TL'de durumlar maalesef içler acısı. 4 saatlik grafikte özellikle 15 seviyesi üzerinde bir fiyatlama görmemiz durumunda yükselişin sert bir şekilde devam edeceğini, özellikle 15-18 seviyesinde ilk tepkiyi alacağını düşünmüştük. Ancak ilk tepkiyi aldı ve bu tepki destek olarak gerçekleşti. Direnç olarak tepki almasını beklediğimiz bölgede destek olarak hacimli bir kapanış olmasından sonra tepki aldığını görebiliyoruz ve fiyatlamanın bu şekilde devam etmesi durumunda yapının teknik olarak hedefi 15.45 olacaktır ve 15.45 ilk tepki bölgesi en azından teknik olarak mümkün. Tabii ki 15.45'in üzerinde 15.74 ve orta uzun vadede daha önce de belirttiğimiz üzere 16.53'lere doğru bir yükseliş durumu söz konusu olabilir. Bakalım nasıl bir müdahale gerçekleştirecekler. Gözlerdeki ışıltı şu an pek de aydınlık görünmüyor. Ve gelelim DAX grafiğimize. 4 saatlik DAX grafiğine bakacak olursak özellikle bölge altı kapanışla birlikte beklentimiz 13.246.8 seviyesinin test edilmesiydi. Seviye olarak test edilmemiş olabilir ancak destek direnç dönüşüm bölgesinde fiyatın temas ettiğini görebiliyoruz. Bölge üzeri fiyatlama gerçekleşmediği sürece yükselişler tekrar satış yönlü bir tepkiyle sonuçlanabilir. O yüzden bölgeye doğru yükseliş olması durumunda fiyatlamayı takip ediyor olacağız ve seçeneklerimiz bu şekilde. Ve gelelim ons grafiğine. Onsa bakacak olursak özellikle 1982-1972 bölgesinden itibaren satış yönlü günlük olarak beklentilerimizi kademe kademe sizlerle paylaşmıştık ve nihai hedefimiz 1920, 1920 altında fiyatlama olması durumunda 1837 seviyesiydi ve 1837'nin de altında fiyat gördükten hemen sonra bir toparlanma hareketi gerçekleşmiş ve burada bir taban oluşturduğunu görebiliyoruz. 1838-1832 bölgesi üzerinde kaldığımız sürece 1865 testi beklenebilir. Özellikle ons'ta fiyat bu bölgelerdeyken 1790 ve 1786 bölgesini işaret etmiştik. Bu da grafiklerimizde düşüşün devam etmesi durumunda takip edilecek dikkat çekici bir bölgeydi ve bu bölgeye yakın bir seyir aslında devam ediyor. Özellikle 1865'in üstünde fiyatlama olmadığı sürece geri çekilme bu alanda dalgalanmaya devam edebilir. Tabii ki enflasyon verisi bu konuda yol gösterici olacak. Beklentimiz enflasyonun doların lehine çıkması durumunda onstaki baskının devam edeceği yönünde. Ve Brent petrol. Brent petrole bakacak olursak 4 saatlik grafikte Brent petrolde özellikle yatay destek ihlali sonrası bu bölgenin altında kaldığımız sürece düşüş yönlü hareketin devam edeceğini söylemiştik. Ancak beklentimiz 99.44 olmasına karşın Çin'deki vakalarda azalışın tabii ki petrol fiyatlarına etkisini net bir şekilde burada görebiliyoruz. Her ne kadar hacimli yükseliş gerçekleşmiş olsa da 105.43'ün üzerinde kapanış olmadığı sürece tekrar fiyatın 101.36 ve 103.40 bölgesine kadar kısa vadede bir satış baskısı görebilme ihtimali yüksek. Ve gelelim Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak aslında bıraktığımız gibi diyebiliriz. Beklentimiz olan 12.300'leri gösterdikten hemen sonra baskının devam ettiğini görebiliyoruz ve bir kanal hareketi tekrar Nasdaq için geçerli gibi görünüyor. Yükseliş olması durumunda 12.940, 12.713 bölgesi yakından takip edilmesi gereken direnç bölgesi olacak. Çünkü burada iki sefer fiyat bir konsolidasyon durumu söz konusu oldu ve tekrar bölgenin altında satış baskısıyla sonuçlanmış bir hareketi görüyoruz. Özellikle bölgenin altında kaldığımız sürece 12.104 seviyesi tekrar test edilecek gibi görünmekte. Ve SP500'e bakalım. SP500'e de aslında beklentimiz Nasdaq tarafındaki beklentimize paralel. Özellikle 3976 seviyesi ihlal edilmiş olsa da tekrar bir toparlanma çabası olduğunu görebiliyoruz. 3976.9 bu seviye tekrar kırılacak olursa 3815'lere doğru yeni bir iniş dalgası da görmemiz muhtemel. Ancak tekrar yükseliş yönlü bir toparlanma olması halindeki üzerinde gerçekten güçlü bölgeler bırakarak inişin devam ettiriyor olması baskının net bir şekilde satış odaklı olduğunu gösteriyor. Ama yine de tabii ki enflasyon verisi öncesi sert hareketlilikler yaşanmasına karşın, yaşanma durumuna karşın takip edeceğimiz 4122 ve 4101 bölgesi olacak.
Ve gelelim BTC. 4 saatlik grafikte Bitcoin'de özellikle haftalık önemli bir destek bölgesi ve geniş bir alan içerisinde olması sebebiyle bu bölgeye kadar bir sarkma olabilir demiştik. Özellikle 29.278 bu bölgenin altında fiyatlamanın devam etmesiyle birlikte BTC için çok önceki tarihlerde görülen 19.000 dolarlı seviyeler tekrar masada görünecek gibi görünmekte ve tabii ki hacimlerin düşmesi, özellikle Fed tarafından gerçekleştirilen doların lehine olan hareketlilikler kripto tarafında da satış baskısını arttırdı. Bakalım takip edeceğimiz 29.278 dolar seviyesi olacak. Seviye 6 yeni bir trend devam hareketi gerçekleşmiş olmasına tabii ki takip ediyor olacağız. Kısa vade bakacak olursak kısa vade ilk teknik hedefin 26.800 olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki seviye 6 fiyatlama olması dahilinde. Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da aslında BTC'ye paralel beklentilerimiz mevcut. Ethereum'a bakacak olursak yine de BTC'ye göre biraz daha pozitif bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü haftalık desteğin henüz üzerinde olduğunu görebiliyoruz. 2140 ve 1706 dolarlık geniş bir bant bizi bekliyor. Ethereum'da da tabii ki kısa vade bu dip seviyesi tekrar kırılacak olursa buradaki teknik hedefte orta vadede 1942 dolarlı seviyeler ki bu da haftalık destek bölgesi içinde olmasından dolayı yeni bir toparlanma hareketi için bu bölgeye doğru bir fiyatlanma beklediğimi söyleyebilirim. Evet, aslında yine önemli bir haftadayız çünkü ilk iki gün sakin geçmesine karşın geçtiğimiz haftanın fiyatlaması hala piyasada devam ediyor. Buna karşın enflasyon verisi ABD'den gelecek olan ve takip edilen en önemli veriler arasında volatilitenin bu sebeple yüksek olabileceğini bugün itibariyle söyleyebiliriz. Bu sebeple küçük yatırımcı olarak herhangi bir finansal okuryazarlığımız yoksa mutlaka uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmayalım. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın